Evet dostlar, günaydın. Çandarlı'daki gecemizi de tamamladık. Keyifli bir uyku geçirdik. Dün gece yine yorgunduk tabi. Geldik, yemeğimizi yedik. Çadırlarımızı kurduk işte. Burada kamping alanı yoktu. Sağ olsun velosiped.net'ten Övgü bize rehberlik etti, buraya getirdi. Şöyle deniz kenarında ağaç altı. Saat işte şu an 8.30 falan, 8 çeyrek. Henüz hala gölgedeyiz. Öyle bir lokasyon, öyle bir nokta. Hemen arkamızda Çandarlı var şurası. Yani burası Çandarlı da merkez şurası. Şöyle. Oralarda daha çok pansiyon var. Şimdi yavaş yavaş toparlanmaya başladık. Gidelim bir kahvaltı yaparız. Şimdi gidelim bir kahvaltı yapalım. Çadırımızı toplayalım. Çadırlarımızı toplayalım. Gidelim kahvaltımızı yapalım. Sonra istikamet Aliağa. Aliağa nerelerdeymiş? Şu karşılar işte. Aliağa şöyle. Şu karşı taraflarda kalıyor. Şöyle göstereyim. Şu arkada iki tane şey var. Tam teknenin hizasında iki tane böyle depo gibi bir şey var. Büyük beyaz. Ondan orası Aliağa imiş. Buradan Yeni Şakran Aliağa. Orada tamam. Oradan trenle devam ediyoruz artık yolumuza. İzban mizban bir şey diyor. İzban'la. Oradan sonra da inşallah Seferihisar. Pedallamaya devam. Vın. <laughs>
Evet dostlar, Aliağa'ya ulaştık. 34 kilometre pedalladık. Şu Karşı gözüken dağın eteğindeydik herhalde. Bu tarafta bir yerdeydik. İşte Çağrışan'da, Çağrışan yok, Çandarlı'da. Çandarlı'dan Yeni Şakran Aliağa'ya ulaşmayı başardık. Güzel bir yoldu. Aliağa'ya yaklaşınca tabii kamyon falan acayip artmaya başladı. Aliağa'nın içinde direkt şöyle bir deniz kenarı yol var. Oraya girdik şimdi. İleride deniz kenarından şöyle tren istasyonu var. İzban bir şey varmış işte. Oraya doğru gidiyoruz. Bakalım oradan tren miren olayları nasıl, nereye gidiyor, ne yapıyor? Seferihisar'a gideceğimiz en yakın yere kadar şehir merkezine trenle, metroyla, metrobüsle, neyse işte bir şeylerle atlayacağız. Evet dostlar, İzban'a geldik. Aliağa tren istasyonu İzban. Buradan işte merkezden bir yerlerde gideceğiz. Dur bakalım nerelere gidiyor, nasıl gidiyor, nasıl biniliyor. Bisikleti alıyorlar diye biliyorum. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Aa! Bu ses kısmının ağrısından gelen sestir böyle. Kısmın ağrısının sebep olduğu ses.
Evet gençler, İzban'a bindik. Şimdi gidiyoruz işte, bakalım yol nasıl bir şey. Adım adım kaydedeceğiz böyle. Bisikletleri aldık. Böyle bir boş alan göremedik ama bakalım. İnşallah aktarma falan olacakmış herhalde. Menemen durağında. Böyle bir yer kenarda. Tren genelde böyle bisikletler için değil de oturarak ayakta gittiğimiz görünüyor falan gibi gözüküyor. Ama oldukça konforlu. Uzun bir aradan sonra bisikletlerde ilk defa araç kullandım. Yaklaşık 366 kilometre sonra bisikletle beraber bir araca bindim. Buradan Halkapınar, Halkapınar'dan metroyla Üçkuyular'a geçecekmişiz. İki tane bilet aldık. 6 lira. Yani bu aktarma ile beraber. Toplam buradan Aliağa'dan Üçkuyular'a kadar aktarma dahil 6 liraya gideceğiz. Yola devam.
Şimdi mevzuyu iyi değerlendirmek lazım. Geldik, onca yol geldik, bir şey yok ama şehir merkezinde gibi problemler var. Asansör çalışmıyor veya bisikleti almıyor zaten. <laughs> Yürüyen merdiven sadece yukarı doğru yürüyor. Aşağı doğru yürüyen bir şey yok. Böyle yüklü bir malzeme kesinlikle bunlar düşünmüyorlar. Yapılmış işte. Böyle bir şartlar. Ben onca yolda zorlanmadım. Şuraya geldim. Bisikleti almıyor. Şu zorlandım. Böyle devam. Evet dostlar. Sevgili bisiklet dostları, herkese selam. Sevgili Çelebi ile birlikte çok şükür 370 kilometre yol yaparak Çanakkale, Gökçeada, Bozcaada, Ayvalık, Geyikli, Küçükkuyu, Ayvalık, Dikili, Çandarlı, Aliağa, İzmir derken Seferihisar'a çok şükür ulaşmayı başardık işte. Bugünün de mükafatı. Seferihisar'da gün batımı. Seferihisar'a geldik, günü batırdık. Güzel bir pansiyona yerleştik. Duşumuzu aldık. Çelebi şimdi sakin sakin dinleniyor. Ben de kendimi Seferihisar'ın sokaklarına, Sığacık'ın sokaklarına attım.